Şöyle ilginç, hatta biraz şaşırtıcı bir soruyla başlayalım mı? Bir video oyununun e, ilişki danışmanlığına rakip olabileceği hiç aklınıza gelir miydi?
Hmm, ilginç bir giriş noktası.
Bugün masamızda iki bin yirmi birin çok konuşulan, hatta ödüller alan eşli oyunu It Takes Two var. Yani sadece iki kişiyle oynanabilen bir oyun.
Aynen öyle.
Oyuncuların, eleştirmenlerin, hatta şey, psikoloji öğrencilerinin bile bu oyundan ne gibi dersler çıkardığına yakından bakacağız biraz.
Evet, elimizde epey malzeme var bu konuda. YouTube analizleri, Reddit forumları, oyun incelemeleri.
Aynen. Amacımız da bu tamamen işbirliğine dayalı oyunun e, iletişim, birlikte çalışma ve belki de kişisel gelişim hakkında bize neler fısıldadığını anlamak.
Gerçekten de oyunun sadece ve sadece iki kişiyle oynanabilmesi, yani bu bir tasarım tercihi ve bence çok cesur bir karar.
Evet, tek başına oynayamıyorsun.
Mümkün değil. Yapımcı Hazelight Studios'un önceki oyunu vardı, A Way Out, o da böyleydi. Burada da oyuncular resmen birbirine muhtaç bırakılıyor.
Hı hı.
Hatta bunu kolaylaştırmışlar da. Arkadaş bileti diye bir sistem var. Yani oyunu bir kişi alıyor, arkadaşı ücretsiz katılabiliyor.
Aa, güzelmiş.
Bu da oyunun temel felsefesini, hani ancak birlikte başarırsınız olayını daha en baştan hissettiriyor, zorluyor adeta.
Peki nedir bu It Takes Two? Yani hikayesi ne?
Şöyle, Cody ve May diye bir çift var, boşanmanın eşiğindeler.
Hı hı. Tamam.
Kızları Rose, anne babasının ayrılmasını istemiyor tabii. Ağlarken onun gözyaşları sihirli bir şekilde Cody ve May'i oyuncak bebeklere dönüştürüyor.
Vay canına, baya fantastik.
Aynen, sonra sahneye Doktor Hakim çıkıyor. Kendini aşk gurusu ilan etmiş, konuşan bir kitap.
Konuşan kitap mı? İlginç.
Evet, evet. Ve e, bayağı da laf sokan esprili bir karakter. Cody ve May'i tekrar insan olmaları için işbirliği yapmaya zorluyor. İstemeseler de mecbur kalıyorlar.
Anladım. Oyunun mekanikleri nasıl peki? Hep işbirliği mi?
Tamamen. Oyunun her bölümü farklı ve acayip yaratıcı işbirliği mekanikleriyle dolu. Mesela bazı YouTube kanalları Inspired Gamer gibi ya da Medium'daki yazılar hep bu yaratıcılığın altını çiziyor.
Nasıl yani? Örnek verebilir misin?
Tabii. Oyunun can damarı şu, karakterlerin yetenekleri birbirini tamamlıyor. Biri olmadan diğerinin ilerlemesi imkansız.
Hı hı.
Mesela bir bölümde Cody'nin bir bal tabancası var, yapışkan bal atıyor, düşmanları yavaşlatıyor diyelim.
Tamam.
May'in de kibrit fırlatıcısı var. Ama o kibrit tek başına işe yaramıyor, ancak Cody'nin attığı o bala isabet ederse patlıyor.
Anladım. Yani sürekli bir paslaşma hali.
Kesinlikle. Ya da bir bölümde birinin mıknatısın bir kutbu, diğerinin diğer kutbu olması gerekiyor. Birbirlerini itip çekerek engelleri aşıyorlar falan.
Gerçekten de şey gibi, hani gerçek hayattaki ilişkiler gibi birbirinin eksiğini tamamlamak.
Aynen öyle. Partnerlerin farklı güçlü yönleri vardır ya, ancak bunları bir araya getirince zorlukların üstesinden gelinebilir.
Bu birbirine yaslanma zorunluluğu oyunun her anında, her mekaniğinde hissediliyor.
Ve tabii e, Doktor Hakim var bir de. Anladığım kadarıyla kilit bir rolü var.
Olmaz mı? O sinir bozucu ama bir o kadar da önemli karakter. Sürekli çiftin önüne engeller çıkarıyor. Onları didişirken bile ortak bir hedefe itiyor.
Hmm.
Hatta oyunun bir bölümünün adı doğrudan Aşk Emek İster.
Aa, direkt mesajı vermişler yani.
<laughs> Aynen. Bu oyunun ana mesajlarından biri gibi duruyor. Şeyde Inspired Gamer kanalında bir oyuncu var, oyunu eşiyle oynamış. Tam da bunu anlatıyor.
Ne diyor mesela?
Diyor ki, oyun zorlaştıkça sinirlendikleri, tartıştıkları olmuş ama önemli olan birlikte sonuna kadar gitmek, hatalara gülüp geçmek, yani sürecin kendisinden keyif almakmış.
Güzel bir bakış açısı.
Evet, evlilik diyor çiftin ruhsal gelişimi için uzun bir yolculuktur ve bunun fedakarlık gerektirdiğini ekliyor. Yani emek vermek gerekiyor.
Ama sanırım e, herkes için aynı etkiyi yaratmıyor bu durum, değil mi?
Elbette madalyonun bir de diğer yüzü var. Her deneyim aynı olmuyor. Mesela The Guardian'da bir yazar anlatmış.
Ne olmuş?
Bu zorunlu işbirliği kendisi ve partneri için tam tersi bir etki yapmış. Oyun zorlaştıkça ilişkilerindeki eski sorunlar, hani kontrolcülük, çabuk sinirlenme gibi dinamikler tekrar yüzeye çıkmış.
Eyvah.
Ve sonunda partneri pes edip oynamayı bırakmış. Bu oyun bize göre değil demiş.
Yani oyun terapi yerine tetikleyici de olabiliyor.
Aynen öyle. Bu da bize gösteriyor ki oyunun etkisi kişiden kişiye, ilişkinin o anki durumuna, o dinamiklere göre çok değişiyor. Herkese iyi gelecek sihirli bir değnek değil yani.
Anladım.
Ama oyunun ısrarla vurguladığı şey şu, işbirliği bir lüks değil, bir zorunluluk. Tıpkı e, Inspired Gamer veya Leveling Up Love e, Blow gibi kaynaklarda da belirtildiği gibi bu gerçek hayattaki uzun soluklu ilişkiler için de geçerli. Sürekli çaba, yatırım, emek gerektiriyor.
Peki, oyun ilerledikçe sadece mekanikler mi değişiyor, yoksa hikaye ve temalarda derinleşiyor mu? Doktor Hakim'in rolü ne oluyor?
Derinleşiyor tabii. Doktor Hakim, Cody ve May'e adeta küçük terapi seansları düzenliyor oyun içinde.
Terapi seansları mı? Nasıl yani?
Evet, Inspired Gamer ve Medium gibi kaynaklar bu seansları bayağı detaylı incelemiş. Üç ana tema öne çıkıyor bu seanslarda. Zaman, çekim ve tutku.
İlginç başlıklar. Zamandan başlayalım istersen.
Tamam. Guguklu Saat diye bir bölüm var oyunda. Burada karakterler zamanı kontrol etmeye, hatta kendilerini klonlama gibi fantastik yetenekler kazanıyor.
Kulağa eğlenceli geliyor.
Eğlenceli ama arkasındaki mesaj ciddi. Bu fantastik mekanikler aslında çok temel bir gerçeği hatırlatıyor.
Birlikte geçirilen kaliteli zamana öncelik vermek.
Hı hı. Kaliteli zaman.
Evet, Inspired Gamer'daki oyuncu tam da bu bölümden sonra kendi hayatına dönüp bakmış ve işkolik olduğunu, eşine yeterince hani gerçekten orada olarak zaman ayıramadığını fark etmiş.
Ne diyor mesela, nasıl fark etmiş?
Haftanın altı günü, hatta bazen daha fazla çalışıyordum diyor. Eve geldiğinde yorgun oluyor, hafta sonları ise ancak evin işleri, gelecek haftaya hazırlık falan. Eşiyle baş başa kaliteli zaman geçiremiyorlarmış.
Bu birçok çiftin yaşadığı bir sorun aslında.
Kesinlikle. Doktor Hakim'in bir sözü var oyunda, tam buraya oturuyor. Zaman bir yanılsamadır, sadece şimdi vardır.
Yani anı yaşamak, o an orada olmak.
Aynen. Sevdiklerimizleyken telefonları bir kenara bırakmak, işi gücü unutmak, tüm dikkatimizi onlara vermek, o anı paylaşmak.
Zaman gerçekten de geri alamayacağımız tek şey.
Inspired Gamer'daki oyuncu şu soruyu soruyor kendine ve dinleyenlere. Yaşamak için sadece altı ayımız kalsaydı zamanımızı nasıl kullanırdık? Muhtemelen çok daha bilinçli, çok daha öncelikli yaşardık, değil mi?
Doğru.
Bir de Leveling Up Love blogunda ilginç bir nokta var. Oyun bazen partnerinizi beklemeniz gereken anlar yaratıyor. Bu da size sabretmeyi öğretiyor diyor yazar. Hani gerçek hayatta da sabır önemli ya ilişkilerde.
Evet, o da doğru. Günde sadece bir saat bile olsa o anı gerçekten birlikte yaşamak çok değerli.
Kesinlikle paha biçilemez.
Peki, ikinci tema neydi?
Çekim. Evet, çekim bu temada Kar Küresi bölümünde işleniyor. Hani çiftin balayından aldığı bir hediyelik eşya vardır ya, onun içinde geçiyor bölüm.
Tamam.
Ve mekanik olarak mıknatıslar kullanılıyor. Karakterler birbirini itip çekiyor. Bu mıknatıslar da aralarındaki çekim gücünü temsil ediyor.
Anladım, metaforik yani.
Aynen. Burada oyun şunu sorgulatıyor. Hayatın koşturmacası, işte faturalar, çocuklar, iş stresi falan. Zamanla çiftler arasındaki o ilk kıvılcımı, o çekimi nasıl söndürebilir? Cody ve May bir sahnede teleferikte otururken tam da bunu konuşuyorlar. Aramızdaki o şey nereye gitti diyorlar.
Bu da tanıdık bir duygu, birçok ilişki için.
Hı hı. YouTuber'ın yani Inspired Gamer'daki kişinin kişisel deneyimi burada yine ilginç. Para kaygılarının çiftleri ilişkiyi canlı tutacak deneyimlerden, mesela birlikte bir tatile çıkmak gibi, nasıl alıkoyabildiğini anlatıyor.
Nasıl bir deneyim yaşamışlar?
Kendileri de ev kredisi ödemek için yıllarca tatile çıkamamışlar ama sonunda biriktirip bir Japonya seyahatine çıktıklarında bunun hayatlarının en güzel zamanlarından biri olduğunu fark etmişler. Yani diyor ki para bir amaç olmamalı, birlikte güzel anılar biriktirmek için bir araç olmalı.
Çok doğru bir nokta. Deneyimlere yatırım yapmak.
Kesinlikle. Ve tabii Inspire Gamer'a göre çekimin temelinde güven yatıyor. Bu güveni inşa etmek ve korumak da dürüstlük, sadakat gerektiriyor. Bu da yine ne demek? Çaba demek, emek demek.
Anladım.
Geldik üçüncü seansa, tutku.
Evet, tutku. Oyunun ilerleyen bölümlerinde bu konu açılıyor. Cody'nin aslında bahçıvanlığa bir tutkusu varmış ama bırakmış. May'in de şarkıcılığa bir ilgisi, yeteneği varmış ama o da peşinden gitmemiş.
Neden bırakmışlar peki?
İşte Doktor Hakim bunu sorgulatıyor. Mesajı çok net. Tutkularınızdan vazgeçmek, kendinizin önemli bir parçasından vazgeçmektir.
Hmm. Yani ilişki için kendinden vazgeçmek doğru değil, değil mi? Diyor.
Tam olarak değil, daha çok ilişkideki bireylerin kendi kişisel tutkularını canlı tutmasının ve birbirlerini bu konuda desteklemesinin önemini vurguluyor. Cody mesela, May'nin onu yeterince desteklemediğini, bahçe işleriyle uğraşmasını küçümsediğini düşündüğü için bırakmış.
Anladım. May neden bırakmış?
May de daha gerçekçi bir yol seçmiş, şarkıcılık karın doyurmaz diyerek mühendislik kariyerine odaklanmış. Ama ikisi de aslında içten içe mutsuz bu durumdan.
Peki tutkuları takip etmek ilişkiye nasıl yansıyor?
İşte Inspired Gamer'daki oyuncu bunu çok güzel anlatıyor. Diyor ki, bireysel tutkuları takip etmek kişiye bir canlılık, bir enerji, bir parlaklık katıyor. Bu da doğal olarak ilişkiye pozitif yansıyor. Daha çekici kılıyor insanı.
Hı hı.
Kendi büyükannesinden örnek veriyor. Büyükannesi piyano çalarken bambaşka, ışıl ışıl, mutlu bir insana dönüşürmüş. O anlarda dünyanın geri kalanı yok olurmuş sanki.
Ne güzel bir anı.
Evet, tutkusuzluk ise tam tersi, insanı boşluğa itebilir, anlamsız gerginliklere, dramalara yol açabilir diyor. Hani başta aşk emek ister demiştik ya.
Evet.
Burada sanki olay emek aşktıra dönüşüyor. Yani tutkuyla yaptığınız bir iş sevgiyle doludur ve sizi diğer dikkat dağıtıcı, belki de ilişkiye zarar veren şeylerden uzaklaştırır. Kendinize ait bir alan yaratır.
Çok ilginç bir bağlantı. Peki işin biraz daha e, bilimsel tarafına, psikolojik boyutuna bakalım mı? Bu konuda neler var?
Var tabii. Mesela Bon Not Four diye bir YouTube kanalı var. Orada danışmanlık eğitimi alan bir öğrenci oyunu bu gözle incelemiş. Bayağı derinlemesine.
Neler bulmuş mesela?
Mesela diyor ki oyuncuların zamanla kontrol ettikleri karakterle, hani Cody ya da May özdeşleşmesi durumu var ya.
Evet, saatlerce onu oynuyorsun sonuçta.
Aynen. Bunu psikolojideki aynalama, mirroring ya da bukalemun etkisi dediğimiz şeyle açıklıyor. Yani farkında olmadan karşımızdakinin davranışlarını, mimiklerini, hatta konuşma tarzını kopyalama eğilimimiz.
Aa evet, empatiyle de ilgili sanırım bu.
Evet, bir ölçüde. Oyuncu saatlerce o karakterin yerine geçince ister istemez onun gibi düşünmeye, onun gibi hissetmeye, onun gibi tepki vermeye başlayabiliyor.
Bu da oyuna ve karaktere olan bağı güçlendiriyor tabii.
Reddit'te de benzer yorumlar görmüştüm sanki. Hani oynarken sürekli kendimi Cody gibi, May gibi konuşurken buluyorum, çok komik oluyor falan yazmışlardı.
İşte tam olarak bu. Bu özdeşleşme durumu.
Peki bu karakterlerle özdeşleşme başka nelere yol açıyor analizde?
Başka ilginç bir noktaya daha değiniyor Bon Not For videosu. Ebeveynlik tarzları.
Ebeveynlik mi? Nasıl bağlamışlar?
Şöyle, May'in sürekli işine odaklanıp ailesini, özellikle kızı Rose'u biraz ihmal etmesini, ihmalkar, neglectful ebeveynlik tarzına benzetiyor. Cody'nin ise kızı Rose'a karşı aşırı hoşgörülü olup pek kural koymamasını, her istediğini yapmasını izin verici, permissive ebeveynlik olarak yorumluyor.
Hmm, ilginç bir bakış açısı. Peki bunun Rose üzerindeki etkisi neymiş?
Tabii bunlar hep yorum ama diyor ki May'in bu mesafeli duruşu belki Rose'u daha bağımsız kılıyor olabilir. Ama diğer yandan ailedeki genel çatışma ve sorunlar nedeniyle kendini suçlu hissetmesine de yol açıyor olabilir. Cody'nin aşırı hoşgörüsü de sınırları öğrenmesini zorlaştırabilir diyor.
Anladım. Bayağı detaylı bir analizmiş.
Evet, evet. Hatta o meşhur, oldukça tartışmalı Field Cutie sahnesi var ya oyunda.
Aa evet, onu duymuştum. Çok tepki çekmişti sanırım. Neydi tam olarak?
Cody ve May, kızlarının çok sevdiği Cutie adında oyuncak bir fili var. Tekrar insan olabilmek için Rose'u ağlatmaları gerektiğine ikna oluyorlar bir şekilde ve bu yüzden Cutie'yi bile bile kırıyorlar, hem de Rose'un gözü önünde.
Ay, korkunç.
Gerçekten çok rahatsız edici bir sahne birçok oyuncu için. İşte bunun notası analizi bu durumu Freud'un id, ego ve süperego kavramlarıyla ilişkilendiriyor.
O nasıl oluyor?
Şöyle, içgüdüsel hemen insan olmalıyız, bu acıdan kurtulmalıyız arzusu, id, ama bu yaptığımız çok yanlış, çocuğumuzun en sevdiği oyuncağını kırıyoruz diyen ahlaki pusulayı, süperego, bastırıyor. Akıl, ego ise ama mecburuz, başka çaremiz yok, Rose'un iyiliği için gibi bahanelerle durumu meşrulaştırmaya çalışıyor.
Vay be, bayağı psikanalitik bir yorum.
Aynen. Videoyu yapan kişi bile o sahnede oyunu bırakmayı düşündüm diyor. O kadar etkileyici ve rahatsız edici.
Bu çatışmalar, iletişim sorunları demişken galiba uzmanların ilişkiyi bitiren davranışlar olarak tanımladığı bazı şeyler de oyunda sıkça görülüyormuş. İlişki terapisti John Gottman'ın Mahşer'in dört atlısı diye bir teorisi var sanırım.
Evet evet, Bonot four videosu ona da değiniyor. Çok önemli bir konu bu. Gottman yıllarca çiftleri incelemiş ve bir ilişkiyi zehirleyen, boşanmaya götüren dört temel iletişim hatası belirlemiş. Bunlara mahşerin dört atlısı diyor.
Neymiş onlar?
Birincisi eleştiri, kritisizm ama yapıcı eleştiri değil, partnerin kişiliğine saldırmak. Mesela sen hep böylesin, sen zaten hiç gibi genelleyici suçlamalar.
Tamam.
İkincisi aşağılama, contempt. Bu en tehlikelisiymiş Gottman'a göre. Alaycılık, küçümseme, iğneleme, göz devirme gibi davranışlar. Partneri değersiz hissettirmek yani.
Hmm.
Üçüncüsü savunmacılık, defensiveness. Yani eleştiriyi veya şikayeti duyduğunda sorumluluk almamak, hemen karşı atağa geçmek, asıl sen şöylesin veya kendini kurban gibi göstermek, ben ne yapsam yaranamıyorum zaten.
Anladım. Dördüncüsü ne?
Dördüncüsü de duvar örme, stonewalling. Tartışma sırasında veya sonrasında iletişimi tamamen kesmek, sessizleşmek, ortamdan çekilmek, partneri yok saymak.
Peki Cody ve May'de bunlar görülüyor mu?
Hem de nasıl? Bono dört analizi diyaloglarından bol bol örnek veriyor. Sürekli birbirlerini suçluyorlar, eleştiri, savunmacılık, zaman zaman alaycı ve küçümseyücü olabiliyorlar, aşağılama ve bazen de tartışmaktan kaçıp konuyu kapatıyorlar, duvar örme.
Gottman'a göre bu dört atlı bir ilişkide sık sık görülmeye başlarsa o ilişki büyük tehlike altında demekmiş.
Peki Gottman bir çözüm, bir panzehir sunmuyor mu bu duruma? Sunuyor tabii. Panzehiri Sağlam İlişki Evi, Sound Relationship House adını verdiği bir model. Bu evin temeli var, duvarları var, çatısı var.
Nasıl yani?
Temelde güven ve bağlılık var. Duvarları ise olumlu etkileşimler örüyor. Ee, mesela birbirinin duygusal ihtiyaçlarına yönelmek, olumlu bakış açısını korumak, yani partnerin iyi niyetini varsaymak, çatışmaları yapıcı bir şekilde yönetebilmek.
Anladım.
Ve en üstte çatıda ise ortak anlam yaratmak var. Yani çiftin birlikte paylaştığı hayaller, hedefler, değerler, ritüeller. İşte oyunun kendisi, yani iki kişinin birlikte bir hedef için çabalaması, zorlukları aşması tam da bu ortak anlam yaratma ilkesini somutlaştırıyor aslında bir bakıma.
Çok ilginç bir bağlantı gerçekten. Peki tüm bu analizler, teoriler güzel de gerçek hayata nasıl yansıyor? Oyunu oynayan çiftler ne diyor? Gerçekten işe yarıyor mu?
İşte orada farklı sesler var yine. Reddit'te mesela çok ilginç paylaşımlar var. Bir kullanıcı eski erkek arkadaşıyla oyunu oynamışlar, sürekli karakterler gibi didişmişler onlar da. Ama oyunun sonuna doğru bir şeyler değişmiş ve tekrar bir araya gelmeye karar vermişler.
Ciddi misin? Oyun sayesinde mi?
Öyle yazmış. Bir başkası da ayrılmak üzere olan arkadaşlarının oyunu oynadıktan sonra barıştıklarını anlatıyor. Tabii biraz da kendi üzerlerinde çalıştılar diye eklemiş ama oyunun bir kıvılcım çaktığını söylüyor.
Hatta görünüşe göre It Takes Two gerçekten çift terapisi gibi işe yarıyor diyorlar.
Vay canına. Beklenmedik bir etki.
Evet ama yine The Guardian yazarının deneyimini unutmayalım. O ne diyordu? Oyun gerçek hayattaki daha derin, daha karmaşık sorunların, mesela kronik hastalıklar, iş kaybı, bağımlılık gibi ağır travmaların yerini tutamaz. Hatta bazen olumsuz dinamikleri tetikleyebilir.
Doğru, o da var.
Link Up Love gibi bloglar daha yapıcı bir yerden bakıyor. Oyundan çıkarılabilecek sekiz ders falan sıralamışlar.
Ne gibi dersler mesela?
Mesela iletişim bir silahtır diyor. Yani doğru kullanırsan çok güçlü, yapıcı, yanlış kullanırsan çok yıkıcı olabilir.
Mantıklı.
Ya da başarısızlık ölümcül değildir. Önemli olan birlikte tekrar denemek, pes etmemek. Birlikte kazanmak daha iyidir gibi temel işbirliği mesajları. Aslında oyunun kendisi bu dersleri yaşatıyor.
Peki oyunun sonu nasıl bitiyor? Cody ve May barışıyor mu?
İşte orası biraz e, belirsiz bırakılmış sanki. Bonot dört videosunda da buna değiniliyor. Evet, tekrar insan oluyorlar, kızlarına sarılıyorlar falan ama gerçekten romantik olarak barıştılar mı? Yoksa sadece kızları için daha iyi anlaşan, daha iyi işbirliği yapan ebeveynler olmaya mı karar verdiler? Bu biraz oyuncunun yorumuna kalmış gibi.
Bu belirsizlik de güzel aslında.
Bence de. Herkes kendi umudunu, kendi deneyimini veya beklentisini o sona yansıtabiliyor. Tek bir doğru cevap yok.
Peki tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlarsak, elimizdeki kaynaklara, analizlere, oyuncu deneyimlerine baktığımızda It Takes Two için ne diyebiliriz?
Şunu net olarak söyleyebiliriz. Bu oyun sıradan bir video oyunundan çok daha fazlası.
Evet, o kesin.
İlişki dinamikleri üzerine interaktif, oynanabilir bir metafor sunuyor. Ve belki de en önemlisi, çiftler arasında normalde konuşulmayacak, üstü örtülecek konuları açıyor, gerçek sohbetleri tetikliyor gibi görünüyor.
Tekrar tekrar karşımıza çıkan temalarda çok netti aslında. İşbirliği, iletişim, sabır, ortak hedefler ve bireysel tutkuların önemi.
Aynen öyle. Ve çok farklı tepkiler gördük bu süreçte. Kimileri için neredeyse terapötik bir deneyim olmuş, ilişkilerini düzeltmiş, kimileri içinse tam tersi eski yaraları kaşımış, zorlu bir süreç olmuş.
Psikolojiyle ilgilenenler de içinde Gottman gibi teorilerin ebeveynlik stillerinin yansımalarını bulmuş.
Kesinlikle. Ama belki de en değerli çıktısı ne olursa olsun oyunun sunduğu o ortak deneyim alanı. Birlikte gülmek, birlikte sinirlenmek, birlikte "aa buldum" diye bağırmak, birlikte başarmak. Ve en önemlisi tüm bu deneyim üzerine konuşabilmek.
Evet, o konuşma kısmı çok kritik galiba.
Bence de.
Başarısızlıkların bile birlikte aşıldığı, zaferlerin birlikte kutlandığı bir mikro evren yaratıyor adeta oyun. Bu da gerçek hayata taşınabilecek bir şey.
Ve o zaman sizin için, yani dinleyicilerimiz için üzerinde kafa yoracağınız son bir fikirle bitirelim mi?
Olur, bitirelim.
Video oyunları genellikle insanları yalnızlaştırdığı, sosyal bağları kopardığı yönünde eleştirilir, değil mi? Bu yaygın bir görüştür.
Evet, maalesef öyle bir algı var.
Ancak It Takes Two gibi kasıtlı olarak ve sadece işbirliğiyle oynanabilen, oyunculara birbirine muhtaç bırakan oyunlar, acaba bunlar bu dijital çağda birbirimize bağlanmak, empati kurmak, iletişim becerilerimizi geliştirmek için hani filmlerin veya kitapların sunamayacağı daha aktif, daha katılımcı ve eşsiz bir araç olabilir mi?
Hmm, düşündürücü bir soru. Pasif izleyici olmak yerine aktif katılımcı olmak.
Belki de bazen bir ilişkiyi tamir etmek için gerçekten de iki kişi gerekir ve belki bir de oyun konsolu. Ne dersiniz?